Geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun başkanım.
Sağ olun, hoş geldin. Sağ olun.
Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili aday adayı Hasan Eryılmaz, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü ziyaret etti. Milletvekili aday adayı Eryılmaz, aday adaylığı sürecinde durmadan çalıştıklarını belirterek şunları söyledi.
Şimdi aday adaylığını hızlı bir şekilde geçiriyoruz. 17 ilçenin tamamında da aday adayı olarak Hasan Eryılmaz isminin yerleşmesi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin isminin yerleşmesi için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Tabii bu seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi Manisa'da da iddialı ve iktidara yürümek istiyor. Sizin 30 Mart seçimlerinde koyduğunuz bir çıta var. Bunun üzerine nasıl hep beraber çıkabiliriz? Bunun hesapları içinde olacağız mutlaka.
İnşallah.
Sivil toplum kuruluşları olsun, toplum diğer kesimleri olsun. Bugüne kadar görev yaptığım diğer kesimlerle yakın ilişkiler kuruyorum. Sonuçta bu seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin birinci parti olması Manisa'da yeniden çok önemli ve bunun için sizin de her zaman dediğiniz gibi bir oy fazla nasıl alırız? İnsanlarımıza nasıl daha iyi ulaşırız? Onun hesabını yapıyoruz. Tabi burada Büyükşehir Belediyesi'nin çok büyük bir desteği olacaktır. Çünkü Cengiz Ergün Belediyeciliği Manisa'ya yerleşmiş durumda ve bunun artılarını bu seçimde Manisa'daki iktidarın artısını Milliyetçi Hareket Partisi yaşayacaktır.
Ziyaretinden dolayı Eryılmaz'a teşekkür eden Başkan Ergün de şöyle konuştu.
Evet, bugün yapmış olduğunuz ziyaretten dolayı ben de teşekkür ediyorum. Tabii aday adaylarımız artık herkes sahada.
Evet.
Aldığım bilgiye göre 32 tane olmuş. Sonuçta bütün arkadaşlar bu parti için aday adayı olarak sahaya çıktılar. Demokrasi çerçevesinde bütün ilimize, partimize, şehrimize ve Türkiye'ye ve genel partimize hayırlara inşallah vesile olur. Temennimiz bu süreçte kim aday olursa olsun herkes mevcut genel başkanlığımızın, genel merkezimizin belirlemiş olduğu adaylar noktasında onun etrafında kenetlenmesi. O açıdan hepinize ben başta şahsınız olmak üzere başarılar diliyorum. İnşallah hayırlara vesile olur.
Sağ olun başkanım. İnşallah hep beraber.
Her şey yazgı, nasip meselesi bu işler. Rabbim alnına yazdıysa ne Cengiz'i ne başkası sonuçta bunun önüne geçemez. Her şey alın yazısı ve nasip meselesi. Hakkınızda inşallah hayırlısı olur diyorum.
İnşallah başkanım.